Benim sorum daha hassas. Yirmi bir Mayıs iki bin on altı gecesi memur Sainz'ın bu mahkeme salonunda otururken sizi yüz yüze gördüğünü ve yüzünüzde hiçbir yara görmediğini söylediğine şahit oldunuz. Bu doğru mu, Bayan Heard?
Sanırım bu fotoğraflarla ilgili ifade verdi ve fotoğraflarda yaralı olmadığımı belirtti.
Yeminli ifadeniz şu mu? Memur Sainz'ın yirmi bir Mayıs'ta sizi gördüğünde üzerinizde yaralar gördüğünü söylediği doğru mu?
Memur Sainz'ın yüzümün kırmızı ve şiş olmasını yaralı saymadığını söylediğini ifade ediyordum.
Kırmızı ve şiş yüz. Bu sizin avukatınızın sorusuydu, doğru mu?
Bu Birleşik Krallık'taki ifadenizdi.
Bunu biliyorsunuz Bayan Heard.
Katılmıyorum.
yirmi bir Mayıs iki bin on altıda memur Sainz sizin üzerinizde herhangi bir yara görmediği için bu sizin için sadece uygunsuz bir durum.
Benim için neyin uygun olduğu önemli değil.
Memur Tyler Hutton da yirmi bir Mayıs iki bin on altıda Eastern Columbia binasına çağrılmasıyla ilgili yeminli ifade verdi. yirmi bir Mayıs iki bin on altıda yüzünüzde hiçbir yara yoktu, doğru mu?
İkisi de beni yaralı olarak değerlendirmediklerini söylediler.
yirmi bir Mayıs iki bin on altıda yüzünüzde yara görmediler. Onların ifadesi bu değil miydi?
Onlar yüzümdeki izleri yara saymadı, temas ettikleri şeyleri ve evin zararını da önemsemedi.
Ama sen burada otururken. Memur William Gatlin yirmi bir Mayıs'ta Eastern Columbia binasına çağrılmasıyla ilgili olarak yeminli ifadesinde konuştu. Ve o da üzerinde herhangi bir yara görmedi, değil mi? Ve ifadesinde de bunu söyledi.
Benim o rüzgar olduğumu bilmiyordu.
Sanırım hepimiz videoda kendinizi tanıttığınızı gördük, değil mi?
Bunu yapmak zorundaydım çünkü o kadar uzaktaydı. O kimin içinde olduğunu bile bilmiyordu, kendisinin kim olduğunu bile bilmiyordu.
Kendinizi tanıttıktan sonra size baktı, doğru mu?
Uzaktan mı? Evet.
O da görünür yara görmedi, değil mi?
Ne gördüğünü bilmiyorum.
O yara görmediğini söyledi. Siz gördünüz mü?
Görmediğine inanırım. Evet.
Ayrıca Alejandro Romero'nun yirmi beş Mayıs iki bin on altıda sizi gördüğünü söylediği sırada bu mahkemedeydiniz, doğru mu?
Evet, doğru. Sanırım öyle söyledi. yirmi beşi
Evet. Ayrıca Bay Romero resepsiyonda onunla konuştuğunda yüzünde şişlik veya morluk görmediğini belirtti.
görmemiş olurdu.
Hayır, alışkanlığı olsa da görmezdi. Çünkü ailesi ona konuşurken göz teması kurmayı öğretmiş. Doğru mu?
Bunun için ifade verdiğini biliyorum. Evet.
Dün ifade verdiniz. yirmi yedi Mayıs iki bin on altıda kilitlerinizi değiştirmek için geçici uzaklaştırma emri talep ettiniz. Bunu hatırlıyor musunuz?
Evet, hatırlıyorum.
O kilitler Eastern Columbia binası çatı katlarına mı aitti?
Evet, doğru.
Çatı katlarının kilitlerini yirmi iki Mayıs iki bin on altıda değiştirdiniz.
Denemiştim.
Bu yüzden yirmi iki Mayıs iki bin on altı akşamı James Franco'yu davet etmekte rahattınız, değil mi?
Bayan Heard ne zaman olduğunu veya James'in ne zaman geldiğini bilmiyorum.
Tamam, size hatırlatalım lütfen Plantas. üç yüz dört numaralı delili açabilir miyiz? Zaten delil olarak sunuldu ve iki elli dörtten dört otuz dokuza kadar oynatabilir miyiz? Bu yirmi iki Mayıs iki bin on altıda siz ve Bay Franco mu, Bayan Heard?
Doğru.
Ve onu çatı katlarına çıkarıyorsunuz, değil mi?
Ben orada yaşıyordum. Evet.
Saat on biri geçti, değil mi?
Saatten emin değilim. Öyle gibiydi.
Neden o videoyu tekrar açmıyoruz? iki bin iki yüz elli bir neredeyse gece yarısı, değil mi? Ya da pardon, neredeyse gece saat on bir mi?
Kesinlikle.
Bay Depp'in yirmi bir Mayıs iki bin on altıda şehir dışında olduğunu biliyordunuz, değil mi?
O zamanlar programı hakkında ne bildiğimi bilmiyorum.
Uzaklaştırma emri alırken Bay Depp'in yirmi yedi Mayıs'ta şehir dışında olduğunu biliyordunuz, değil mi?
O zaman bunu bilip bilmediğimi bilmiyorum.
Bay Depp'in o hafta Avrupa turnesinde olacağını biliyor muydunuz?
O zamanlar programı tam olarak anlamadığımdan emin değilim.
Geri dönmeyeceğini biliyordunuz, değil mi?
Hayır, bu doğru değil.
O kayda geri dönelim.
Bu bir sanık delili. beş yüz doksan sekiz. Uh, Siz ve Bay Depp'in stüdyosunun dışında arabada olduğunuzu ifade ettiniz. Doğru mu?
Evet.
Stüdyoya gidip uyuşturucu kullanmasını engellemeye mi çalıştınız?
Evet, aslında yeni bir döngü başlatmak için.
Bay Depp'in sadece evine girip kızını görmek gibi bir niyeti yoktu, değil mi?
Kızı evde olanlardan biri olabilir ama bu önemli değil. Sizin ifadeniz tekrar döngüye giriyor.
Şu an Bay Depp'in çocuklarının yanında uyuşturucu kullandığını söylediniz.
Bunu yaptığını biliyorum. Ayrıca ikincisi de hiçbir önemi yoktu. Asıl sorun arkadaşlarıyla kullanmasını engellememesiydi. Kızının orada olması önemli değildi.
Tamam, lütfen oynatalım. Sanıklar beş yüz doksan sekiz numaralı kayıt dört bin dokuz yüz kırk sekizden beş bin otuz beşe kadar. beş bin otuz beş.
Değilim, kaşınıyorum. Bunu yapmak istemiyorum. Sadece olmasını istiyorum. Neden sadece tamam bebeğim demiyorsun? Eve gideceğim. Sen işini yapıp kızınla vakit geçireceksin. Birkaç saat sonra görüşürüz. Bunu söylemek bu kadar mı zor? Yoksa gerçekten benden nefret mi ediyorsun ve bu konuda kötü mü davranmak istiyorsun? Lütfen, lanet olsun. Bu o kadar da zor değil. Tamam. Burayı anlamıyorum.